Ercan Kınacı diye bir şahıs. Özgür Özel bu şahsın rüşvet aldığını söylüyor abi.
Başkan yardımcısı Ercan Kınacı ve başkan vardı diyor. Bana dediler ki diyor, senin bu işini onaylattırırız ama 150 bin dolar para vermen lazım. Yalvar yakar kavga dövüş 100 bin dolara anlaştık. Parayı Ercan Kınacı'ya elden teslim etmem söylendi diyor.
Şimdi rüşvet aldı dediği, rüşvet almakla suçladığı adam nerede acaba şimdi? Aa bak ya. Bu adam değil mi ya Ercan Kınacı? Aa, az laf çok iş. Mansur Başkan. Aa, vallahi dilim damağım kuruyacak şimdi. Zaten uğraşıyoruz. Bu ne lan? Lan rüşvetle suçladıkları adam Mansur Yavaş için mi çalışıyor? Aman Allah. Vay arkadaş ya. Ve şu anda kimle beraber? Kimler kimlerle beraber?
Kimler kimlerle beraber yan yana geliyor.
Mansur Yavaş'la beraber. Ercan Kınacı diye bir şahıs. Özgür Özel bu şahsın rüşvet aldığını söylüyor abi. Ne zaman? Diyor ki 28 Temmuz 2022'de bu AK Parti Mamak Belediye Meclis Üyesi olan Ercan Kınacı'nın Mansur Yavaş'la birlikte seçim şey yapıyor. 100 bin dolar rüşvet aldığını söylüyor. Bir grup toplantısından sonra. Bir grup toplantısı değil de bir açıklama yapıyor. Şimdi onu bir izleyelim bakalım. Özgür Özel'in o açıklamasını bir izleyelim. 100 bin dolar rüşvet alıyor diyor. Evet.
6 Haziran 2022 günü Mamak Şehit İsmail Kılıç Polis Merkezi'ne Cercis Utaş isimli vatandaşımız gider ve özetle der ki ben 2007 yılında benzin istasyonu yapmak için Mamak Belediyesi'ne ait Lalahan'da 3074 metrekare arsa satın aldım. Satın aldıktan sonra inşaata başlayabilmek için, benzin istasyonu açabilmek için Mamak Belediyesi'ne başvuru yaptım. Mamak Belediyesi yetkilileri buraya benzin istasyonu yapamayacağımı Ankara Büyükşehir İmar Komisyonu'na başvurarak plan uyumsuzluğunun giderilmesini söylediler. Bütün işlemlerimi yaptığım halde Mamak Belediye Başkanı Murat Köse'nin bu başvuruyu onaylamayın dediğini ve başvurunun onaylanmadığını öğrenmiş. Mamak Belediye Başkanı Murat Köse'nin yanına gittim diyor. Bu görüşmede diyor danışmanı İsmail Aslan, başkan yardımcısı Ercan Kınacı ve başkan vardı diyor. Bana dediler ki diyor senin bu işini onaylattırırız ama 150 bin dolar para vermen lazım. Yalvar yakar kavga dövüş 100 bin dolara anlaştık. Parayı Ercan Kınacı'ya elden teslim etmem söylendi diyor. Kahvetepe isimli iş yerinde Ercan Kınacı'ya naylon poşet içinde 100 bin dolar verdim diyor. Yanında Nihat Çiftçi diye arkadaşını şahit gösteriyor. Üçünün de telefon numaralarını söylüyor ki kayıtlardan aynı mekanda buluştukları tespit edilebilsin diye.
Ve o dönemde benim işim dakikalar içinde çözüldü diyor Ankara Büyükşehir'de. Ama diyor Mamak Belediyesi'ne başvurdum, 13 aydır işlemimi yapmadılar diyor. Tekrar tekrar gittiğimde de dediler ki diyor o iş Büyükşehir'de oldu ama Mamak Belediyesi'ndeki işin için 1 milyon TL daha verecek. Bu parayı vermeyeceğimi söyledim ve o gün 6 Haziran 2022 günü gittim ki diyor belediye başkanı Murat Köse ile görüşeyim. Kapıya talimat verilmiş, belediyeden sokulmadım diyor ve belediyeden giremediğim gibi darp edildim ve geldim diyor size bu şikayetimi söylüyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir fotoğraf geldi. Şimdi biz getirelim fotoğrafı. Şimdi rüşvet aldı dediği, rüşvet almakla suçladığı adam nerede acaba şimdi? AK Parti meclis üyesiydi. Aa bak ya. Bu adam değil mi ya Ercan Kınacı? Aa, az laf çok iş. Mansur Başkan. Aa, vallahi dilim damağım kuruyacak şimdi. Bak zaten oruçluyuz. Bu ne lan? Lan rüşvetle suçladıkları adam Mansur Yavaş için mi çalışıyor? Aman Allah'ım. Mansur Yavaş'la beraber fotoğrafları var mı? Kürsüde. Videonun içerisinde gördük evet. Vay anasını ya. Bir yaşıma daha girdim. Özgür Bey! Özgür Bey! Neredesin? Bu ne? Şimdi bu Ercan Kınacı AK Parti'den ayrılmış galiba. Tamam mı? Vay arkadaş ya. Ve şu anda kimle beraber? Kimler, kimlerle beraber?
Kadere bak, kimler kimlerle beraber yan yana geliyor.
Mansur Yavaş'la beraber. Çok iyi değil mi? Evet, şimdi bunu da sizinle paylaşalım dedik. Yani şimdi rüşvetçilikle, hırsızlıkla suçladıkları adamları sonra getiriyorlar. Ne güzel çaldın kardeşim, gel biraz da bizde çal diyorlar. Demek ki öyle. Özgür Efendi'nin bugüne kadar bu konuyla alakalı da herhangi bir açıklaması olmadı. Bekliyoruz Özgür Bey. Bekliyoruz. Özgür Özel bu konuda açıklama yapmadı ama şakalar yapıyor mesela. Miting meydanlarında çok güzel şakalar yapıyor. Özgür Özel'in Yapması gereken şeyi ta en başta bütün CHP'lilerin, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapması gereken şeyi yaptığını görüyoruz. Emekliler konusunda sürekli bu işi gündemde tutuyor. Bu takdire şayan. Ama şakacı yönü daha çok ön plana çıkıyor. Yani hani emeklilerle ilgili bir mitinge gidiyor ya. Abi mitingde emeklileri konuşuyorsun. Sonra dönüyorsun, komik bir şey yapıyorsun. Mesela adayları karıştırıyorsun. Gel bakalım buraya, sen bizim aday mısın? Ya bir dur baba, ben değilim. Kurban olayım ya. Ben niye katıyorsun bu işi? Yapacaktıysan beni aday, elimi tutacaksan eğer böyle kaldıracak idiysen zamanında beni aday göstereydin. Ne istiyorsun benden? Niye rencide ediyorsun? Öbürünü al orada orada bak göstermişsin adam. He pardon diyor. Dönüyor. Gerçek adayın elini kaldırıyor. Bu da gündem oluyor tabii haliyle.